Şimdi gole av sermişler. Polis arkadaşlarla beraber hep beraber burada el birliğiyle avı çıkarıyor. Adeta katliam yapmış. Böyle bir şey olamaz yani. Şuna bir bakın ya, şuna bakın ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Büyük bulduğunuz ne varsa göle atın arkadaşlar.
Şuna bir bakın. Bak. Şş.
Büyük küçük yaşlayan hepsini göle atın.
Evet. Polis arkadaşlar Allah razı olsun. Bize yardım ettiler. Evet bak. Sedat da dahil.
Büyük küçük hepsini göle atın.
Burada. Atın, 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 atın. Atın. Hepsini aşağı tarafa. Şş, hayvanlı olmasın.
Hayvanlı.
Hayvanlı olmasın. At, at. Birini at. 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 Tut.
Aşağı gol atın da bizim gol de çoğalsın.
At, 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 at. Bak çok büyük, büyük hayvanlı. Onu at. At onu. Onu da at hatta. Onu da at. At, at, onu da at. At. Böyle bir şey olamaz. Daha avın ucunu bitiremedik arkadaşlar. Tam bir katliam yapmışlar. Tam.
Tamam aynalı var mı? Koltuk bak.
Görüyorsunuz işte bakın. Her taraf balık dolu. Her taraf. Bak o şey onlar şeyli.
Dur abi hayvanlı bunlar.
Hayvanlı.
Orhan abi hayvanlı. Ekrem
Aşağı tarafa, aşağı tarafa. Tam bir katliam yapmışlar. Belki 100, kaçta 500 kilo ne var mı la? 500 kilo ne var mı abi? Ne? Var. At, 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 at. At, salla aşağıya.
Değil abi.
Bir bakın ya, bir bakın ya. Adeta katliam yapmış. Böyle bir şey olamaz. Bak. Şu kesin, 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 kesin. Kesin. Dur. Şurayı bir alsın da, şurayı bir alın. Şunları bir alın.
Şey olmaz.
Şunları bir alın. At, at aşağı, aşağı.
Aynalı.
Aynalı mı? At da büyüsün la, at da büyüsün la. Büyüsün la.
Pul olmaz bunda. Pul olmaz.
Ben Aksaray Sportif Olta Balıkçı ve Doğayı Koruma Dernek Başkanı Caner Yiğit. Akşam saatlerinde bizim dernek üyelerimizden Orhan Bey ve Saadettin Bey'in gölü denetlemelerinde bir ağ rast geliyorlar. Ağ'ı da sonrasında İl Tarım, İlçe Tarım ve Emniyet Müdürlüklerine bilgi verip oradaki arkadaşlarla ağ'ı çekiyorlar. Ağ ortalama 600 metreye yakın bir ağ, kaçak ağ. Normalde iç sularımızda atılması yasak olan misina ağlardan ve içerisindeki çıkan balık da ortalama 600-700 kiloya yakın bir balık çıkıyor. Şu an zaten balıklarda sazan balığı gillerin yasak zamanı geliyor şu an 14 Şubat'ta yasağa başlayacak. Zaten şu an iç sularımızdaki bu hava değişimlerinden dolayı balıklarımız erken havyarlamaya başlıyor. Bu yüzden de tutulan balıkların %90'ı havyarlıydı. Şu anki bu bir balık ortalama tutulan balıklardan 1 milyona yakın bir havyarlama, yumurtalama yapıyor. Bunun için de zaten gölümüz ufak bir göl olduğu için de balıkların kaçma olasılığı düşük olduğu için çoğu ağa yakalanmış. Bu şekilde denetlemelerimizi bizim kendi üyelerimiz olsun, dernek üyelerimiz, il tarım olsun sürekli denetlemeler yapıyor. İnsanları bilinçlendirmemiz gerekiyor bu konuda. Sonuçta onlar da bir hayvan ve olta balıkçılığında tutmasında olsun, o iç popülasyonlarda olsun, gölün sağlık açısından sazan balığı gömük yer temizlenmesi bakımından birçok unsurda bu balıklarımızın bize faydaları vardır. Bunun için de bu kaçak balıkçılıklarla önüne geçmek gerekiyor. Zaten misina ağlar iç sularımızda Türkiye'nin her yerinde yasaktır. Çünkü ufak bir takılmada yırtılıyor ve orada kalıyor. Sonrasında oraya balıklar takılıyor. Zaten o balığı tutamıyorlar da içinde kendi kendine ölüyor. Bunlar katil misina ağları diyoruz biz bunlara. Bunun için denetimlerimizi artırmamız gerekiyor. İnsanlarımızı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Mamasın Barajı olsun, yerlerimizde olsun. Biz dernek üyelerimiz ortalama 100'e yakın dernek üyemiz var. Bütün dernek üyelerimiz biz doğanın bekçileri olarak geçiyoruz. Çünkü bu balıkların olsun, göl denetlemeleri olsun hepsinde biz arkadaşlarımız çalışıyorlar. Bilinçlendiriyoruz, örnekler veriyoruz. Çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştiriyoruz. Çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzaklaştırıp doğayı sevdirmek için olta balıkçılığına yönlendiriyoruz. Bu tarzda aktiviteler yapıyoruz. Bunun için valiliğimiz olsun, il tarımımız olsun, emniyet teşkilatımız olsun bizim her zaman arkamızdadır. Baki Gölü'nde 500-600 metrelik bir ağ atıp rahat bir şekilde 600-700 kiloluk bir balıkları tutmak için bu şekilde bir katliam yapılmıştır. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun için de çabamız her zaman devam edecek. Şimdi yumurtlama zamanı geldi balıklarımızın. 14 Şubat ve 15 Haziran arasındaki denetlemelerimizi artırmamız gerekiyor. Bu zamanda balıklar özellikle kıyıya geliyor. Yumurtlamak için kıyıya geldiği için tutumu çok kolay oluyor. Bunun için de sürekli denetimlerin artırılması lazım. İnsanların bilinçlendirilmesi lazım. Köylülerimizin Mamasın Barajı olsun, Ortaköy olsun, Güzelyurt olsun, Gülağaç olsun. Buradaki göletlerimizdeki denetimleri artırmamız lazım. İnsanlarımızı bilinçlendirmemiz lazım. Bu balıkların dediğim gibi normalde İl Tarım Müdürlüğü ve Türkiye'deki Tarım Bakanlığı sürekli balıkları yeniliyorlar. İşte yeni ufak balıklar atıyorlar göllere. O şekilde yapılacağına bir balık ortalama milyon tane yumurta atıyor. Bu şekildeki bu yasak zamandaki denetimi artırırlarsa hiçbir balık atmadan da popülasyonu daha çok artırabilirler. Daha çok iyi olabilir. Yani biz bunun için çabalıyoruz. İl tarımımız da çabalıyor. Ama denetimlerimiz bazen az oluyor. Hava koşulları olsun, işte personel eksikliğinden olabilir. Bunun için biraz daha çabalamamız gerekiyor. Halkımızı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Ufak bir ağ görseler, ağ atan olduğunu görseler jandarmamıza, emniyetimize ve il tarımımıza şikayette bulunmaları gerekiyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.